Sık olmasın diye. Var ama bende fotoğrafı.
Teşekkür ediyorum abi, çok düşüncelisin.
Kaç bin abone kalmış?
Sözleşmede sözleşmede iki yüz bin daha aşmazsa ben o fotoğrafı atarım ama net söylüyorum size.
yüz elli
Evet abi, bu arada üç bu arada elli üç bin abone kalmış Emir'in iki yüz bin
Hayda.
Sen gördün mü?
olmasına. Benim görmek istiyorum gerçekten.
Neyi kanka?
Gördün mü Emir'in yüzüne? Böyle.
Hayır, bakmadım, bakmadım, bakmadım.
Attı.
Aa, ben içeriden birisinden hallettim onu.
Allah.
Şafak sen gördün mü Emir'in yüzünü?
Yok, bende de aynı olay var ama.
İstersen bulursun yani.
Şafak'ın en büyük istediği o şu anda.
<chuckles>
Abi bir şey diyeceğim.
Ama benim elime fırsatım geçti.
Yani şimdi Emir hepimiz dolandırsak kimse ne olduğunu bilmeyecek.
Yazı çıkacak gibi ya.
Exus, sana bir şey sormak istiyorum. Bu Gandalf müziğiyle on saatlik ben YouTube video olarak atsam bu şeyle birlikte telif yer miyim Gandalf müziğinden?
Yemezsin.
<laughs> Gandalf'tan yemek
Tamam. Tamam.
Gandalf.
Bu arada biz atacağız onu.
yani Şafak'a sormuyor, Gandalf'tan diyor.
Emir.
Emir, sana çok şaşırtıcı
Emir.
Şafak.
bir bilgi vereyim mi?
Emir. Emir.
Efendim.
Onu biz atacağız. Önce biz atarsak sana telif atarım ama.
Emir, ben Nah Çeken Dayıdan telif yedim.
Evet.
Evet.
İtiraz et.
Nereden biliyorsun ondan yediğini?
Çünkü konuştum, mailleştim falan adamla yani, öyle söyleyeyim.
O attı. Adam adam zaten evet.
Bırak Gandalf'ı, Gandalf seni bulur yani, ben öyle düşünüyorum.
Ne, ne diyor adam peki onun karşısında?
Gandalf müziği değil de.
Adamın Instagram'a adamın Instagram'a da şey zaten Nah Çeken dayı.
Nah çeken, nah çeken dayı mı?
Aynen, biz konu konuştuk aramızda, hallettik.
Al.
Ee, öyle yani.
Instagram'ı mı varmış?
Adam ünlü yani, adam telifini almış yani Nah'ın.
Bu adam bir şey Esra Erol'daki adam değil mi?
Ne bileyim.
Ona benziyor.
Nasıl oluyor ya?
E, senin videonda kullandın, nereden anlamış?
Şey ya, büyük ihtimalle bu telif hakkı bölümü var ya Emir'cim.
Söylemiş abi. Ha, oraya gelmiş.
Ha, oraya gelmiştir büyük ihtimalle.
Otomatik edebiliyor.
Adam şey yaptı dedim. Bak hatta adam şöyle söyleyeyim kanka sana. Adam dedi ki ben dedim ki ben bilmiyordum dedim. Alihan dedim, editörüm dedim, kullanıyor, kullanmış dedim. Onun adına da özür dilerim dedim. Dedi ki sen editörünü sattın. İşte ben kendi adından özür dilemeni beklerdim bilmem ne falan yazdı. Telif falan çekmemişti.
Evet, iyi hatırlıyorum.
<chuckles>
Aynen.
Ne yaptın sonra o videoyu? Kaldırdın mı o sahneden?
Yok, ondan sonra hani bana dedi ki hani tamam dedim abi dedim, kendi adıma da özür dilerim.
YouTube'da klipin yok mu?
Hani bir şey yaptık falan filan dedim. Hani işte böyle olsa bundan sonra yeğenimsin sen benim dedi ve kaldırdı yani. Öyle söyleyeyim sana.
Adam adam yakında şarkı yapar paylaşır paylaşacak kardeşim.
İnanılmazdı.
Nah çeken.